Ey gönül sahibi! Bil ki iman, insana verilen en yüce emanet, kalbin özünde saklı bir nurdur. İman altı temel üzerine bina edilmiştir. Bu temeller çökerse gönül sarayı harap olur. Evvela Allah'a iman. Her şeyin başlangıcı, her varlığın gayesi O'dur. O ki var eden ve varlığı sürdüren tek Rab'dir. Saniyen, meleklere iman. Gözle görülmez, lakin hakikati inkar olunmaz. Onlar emri geciktirmeyen ilahi elçilerdir. Salisen, kitaplara iman. İlahi kelam çağları aşan bir davettir. En kamil rehber ise Kuranı Kerim'dir. Rabian, peygamberlere iman. Hak yolun yolcularına rehberlik eden, gecenin karanlığında meşale taşıyan kutlu elçiler. Hamisan, ahiret gününe iman. Dünyanın faniliğinden ebedi yurda geçiş, adaletin tam manasıyla tecelli ettiği gün. Sadisan, kaza ve kadere iman. Her şey ilahi iradenin ölçüsüyle vücut bulur. Hayır da şer de onun ilmindedir. İman kalbe sükunet verir, akla istikamet kazandırır. Onu korumak insanın en büyük vazifesidir. İman ebedi nurun kapısıdır.